Saygıdeğer katılımcılar, hoş geldiniz. Belediyemizin ihalesini açmış bulunduğu iki bin yirmi bir Taksim altı yüz altmış sekiz bin sekiz yüz bir ihale kayıt numaralı çeşitli mahallelerin cadde ve sokaklarına kaldırım yaptırılması işi. Toplam istekli sayısı iki, sıra numarasına göre teklif verenleri okuyorum. Birinci sıradaki istekli Akbaba Taahhüt İnşaat İmalat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. İkinci sıradaki istekli Park Kent İnşaat Taahhüt Sanayi Ticaret Limited Şirketi ile Kent Prefabrik Beton Elemanları İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı. İşimizin yaklaşık maliyeti yedi milyon yedi yüz on bin altı yüz yetmiş beş Türk Lirası. Tekrar ediyorum. yedi milyon yedi yüz on bin altı yüz yetmiş beş Türk Lirası. Sıra numarasına göre teklif zarflarını açmaya başlıyorum. Birinci sıradaki istekli Akbaba Taahhüt İnşaat İmalat Sanayi Ticaret Anonim Şirketi. Teklifini okuyorum. beş milyon dokuz yüz altmış dört bin yedi yüz Türk Lirası. Tekrar ediyorum. beş milyon dokuz yüz altmış dört bin yedi yüz Türk Lirası. İsteklerin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz kırk bir Türk Lirası. İstekli iki yüz on bin T L tutarında yirmi sekiz iki iki bin yirmi iki tarihine kadar geçerli olan teminat mektubu sunmuş. Diğer belgelerini okuyorum. İmza sirküleri, ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevleri belirten form ve ekinde iştirak tablosu, birim fiyat teklif mektubu ve cetveli, geçici teminat mektubu, iş deneyim belgesi, T S E yirmi sekiz yirmi dört N belgesi, T S dört yüz otuz altı N belgesi, kapasite raporu, makine tesisat ve demirbaş varlığına ilişkin serbest muhasebeci ve mali müşavirlik raporu. Evet, bu kadar. İkinci sıradaki istekli Park Kent, Kent Prefabrik İş Ortaklığı.
Evet, teklifini okuyorum. altı milyon altı yüz kırk iki bin dört yüz Türk Lirası. Tekrar ediyorum. altı milyon altı yüz kırk iki bin dört yüz Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı yüz doksan dokuz bin iki yüz yetmiş iki Türk Lirası. İstekli iki yüz bin T L tutarında on dört sıfır iki iki bin yirmi iki tarihine kadar geçerli olan teminat mektubu sunmuştur. Diğer belgelerini okuyorum. İmza beyannamesi, imza sirküleri, Ticaret Sicil Gazetesi, iş deneyim belgesi, Park Kent'e ait iş deneyim belgesi, Park Kent'e ait faaliyet belgesi, Kent Prefabriğe ait faaliyet belgesi, Park Kent'e ait Ticaret Sicil Gazetesi, ortaklık durum belgesi, imza beyannamesi, Kent Prefabriğe ait, yine Kent Prefabriğe ait imza sirküleri, ortaklık durum belgesi, Kent Prefabriğe ait iş deneyim belgesi, T S yirmi sekiz yirmi dört M belgesi, T S dört yüz otuz altı M belgesi, Kent Prefabriğe ait Ticaret Sicil Gazetesi, yine Ticaret Sicil Gazetesi, birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli, iş ortaklığı beyannamesi, geçici teminat mektubu ve mektup teyidi. Sormak istediğiniz bir şey var mı?
Hayırlı olsun.
Detaylı inceleme yapıldıktan sonra E K A P üzerinden kesinleşen ihale kararı sizlere bildirilecek.